Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın birinci bölümünü çekiyorum. Her bölümde bir hedefim olacak. Bu bölümdeki hedefim demir set olmaktı. İyi seyirler. Burada başlangıç eşyalarımı yapıyorum. Sıkıcı olduğu için hızlı geçtim.
Burada ladin ağaçlarını görüyorum ve bu build'de olmazsa olmazım ladin ağaçlarını topluyorum. Burada freecam'le ev yapacağım alana bakıyorum.
Burada bir sonraki bölümde yapacağım ev için taş topluyorum.
Burada uzun uğraşlar sonucunda madenden çıkıyorum ve videomun hedefi olan demir setimi yapmaya gidiyorum. Burada önceden pişirmiş olduğum yemeğimi ve demirlerimi alıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomuzun hedefi olan demir seti yaptık. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.